Demir. Sakinleştin mi biraz? Hadi al iç şu kahveni. Yıkıldım. Yerle bir oldum anda. Sakinleşsen ne olacak? Ben burada karımı çocuklarımı göremiyorum diye kahrolurken... ...o Yılmaz kaçmaya çalışıyormuş Mer. Sen olsan ne yapardın? ne san vazgeçiremedim yılmazı vermekten. Vazgeçmedi. Hiç vazgeçmedi. Bu benim içimi çok yakıyor. Hazmedemiyorum. Benim çocuğum alıp Yılmaz denen o herife götürecek. Benim can düşmanım çocuklarımı büyütecek. Ben kahrolmayayım da kim kahrolsun abla? Anladığın kadarıyla sen Karını çok seviyorsun Demir. Bu kadar sevdiğin halde... ...onu neden yaralıyorsun oğlum? Neden? Bu sevgi değil ki Demir'im. Bunun yerine bir başkasını sevmiş olsaydım, ...beni sevmese bile ben saygı duyardım. Sevgimin, aşkımın hatırına bir gün yanımda olurdu. Tek bir gün. Ama ne yaptı. Benim yokluğumu fırsat bilip Yılmaz'ın kollarına koşmaya çalıştım. Tamam beni sevmiyorsun, benden kaçıyorsun bunu anlayabilirim. Ama Leyla'yla ile nasıl sevdiğimi en iyi o biliyordu. Çocuklarımı alıp benden nasıl götürürsün? Nasıl bir vicdan bu? Sen de aynı şeyi yaptın ona. Aynı şeyi sen de ona yaptın. Züleyha'dan çocuklarını ayırmadın mı Demir? Bunu sen kendine anlattın bana. Ben aklı başına gelsin diye yaptım. Evinin yuvasının kıymetini bilsin diye yaptım. temelle ayırmak aklımın ucundan bile geçmedi. Biliyor musun? Bir anneyi evladından ayırmak nasıl bir acıdır? Bunu sen bilmiyorsun Demir. Bunu... Onu ben biliyorum. Öyle bir yanar ki için. Dünya yansa, yıkılsa, kavrulsa... ...hiç umurunda olmaz. Süleyha'nın canını bu kadar yakıyorken onun seni sevmesini nasıl bekleyebilirsin? Mümkün mü böyle bir şey Demir? Nasıl sevebilir ki seni artık? Ne yapayım peki abla? Bırakayım da çocuklarımı alıp Yılmaz'a mı gitsin? Hep... ...hep babana benzediğini düşünürdüm seni. İnadınla, sevginle, hırçınlığınla, ama sen maalesef hünkara benziyorsun Demir. Sen annenin oğluymuşsun meğer. Annen de böyleydi biliyor musun? Annen de baban için mücadele ederdi. Bunun için yakıp yıktığını söylerdi. Anne. Ve aslında annenin bir tek amacı vardı. Savaşı kaybetmemek. Ben Züleyha'yı seviyorum abla. Boşa o zaman Demir. Madem bu kadar seviyorsun Züleyha'yı boşa. Her gün canını yakma. Her an onun canını acıtma. Boşa. Bak annenin babana yaptığını sen de Züleyha'ya yapma. Oğlum yalvarıyorum sana. Boşa. Sevginin en erdemlisi nedir biliyor musun? yaktığını yıktığını anladığın an onu bırakmaktır. Onu özgür bırakmaktır Demir. Elini tutamasan da, kokusunu duymasan da, yüreğine değmesen de, gerçekten seviyorsan eğer, onu özgür bırakmaktır. Bak Züleyha'nın gözyaşını silemiyorsan, derdine derman olamıyorsan, gözyaşını akıtan da sen olma, derdi de sen olma. Züleyha'yı uzaktan sev, kırmadan, incitmeden, yaralamadan sev, adam gibi sev, baban gibi sev. Lütfen Halil gibi sev, lütfen. Ne? No. Senin biraz sakinleşmeye ihtiyacın var. Biraz uzaklaş. Bu söylediklerimi iyi dinle. Bu söylediklerimi iyi düşün. Tek tek çocuklarını düşün. Sakinleş ve öyle gel Demir. Ben Züleyha ile konuşacağım. Sana söz veriyorum. Peki abla. Senin sağduyuna güvenmesem asla peki demezdim. Ama peki. Sen, sen Adnan'ın oğlusun. Babanın oğlusun sen Delir. Merak etme kimseye bir şey yapmayacağım. Karım, çocuklarım sana. Merak etme, merak etme onlara gözüm gibi bakacağım. Sen git, sakinleş. Geldiğinde onları burada bulacaksın. Hadi. Demir. Tahmin ettim burada olduğunu. Kavuştun mu çocuklarına? Kavuştum Şermin sağ ol. Bana haber vermekte büyük bir iyilik yaptın. Ay ne demek canım. Ben yolda giderken Züleyha'yı gördüm arabada çocuklarla. Söyleyeyim istedim sana. Bu iyiliğini karşılıksız bırakmam Şermin, biliyorsun. <laughs> Aşk olsun Demirciğim. Ben karşılık beklediğim için söylemedim ki sana. Sen şimdi eve git. Ortalıkta görünme. Ben de gelirim. Tamam, tamam canım. Ne zaman istersen. <Gülüyor> <Gülüyor> ATV kanalına abone olun. Hiçbir şeyi kaçırmayın.